Merhabalar, nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir ve çok sağlıklısınızdır. 4-5 günlük bir ara vermiştim. Bugün videolarımızla devam ediyoruz. Bugün balık burçları için kahve içtim. Kahve falına balık burçlarını niyet ederek bakacağım ve daha sonrasında da kartlarla bir açılım yapacağım. Daha önce duyurduğum gibi yorumlarda en beğendiğim yorumu yapan bir arkadaşıma kahve falı bakacağım demiştim ve şimdi bu hafta için kahve falı bakacağım arkadaşımın yorumuna cevap yazdım. Onun mesajını bekliyorum. Onun dışında bu hafta yine yorumlarını en çok beğendiğim bir arkadaşıma kahve falı bakacağım. Aynı zamanda tarot açılımı yapacağım. Ve dediğim gibi daha öncesinde de söylediğim gibi takip eden arkadaşlarımın abone olduğunuza dair bir ekran görüntüsünü eğer ki bana aşağıda yazmış olduğum İnstagram adresinden gönderirseniz de onun 3 sorusuna kart açılımı yapıyorum. Daha önce de söylemiştim. Şimdi hemen sizi daha fazla bekletmeden balık burçlarının falına bakıyorum. Ve kocaman bir para çıkışı var. Yani herhangi bir konuda bir yatırım yapma ya da bir konuda bir belki bir borcunuzu kapatma olabilir ama sizden bir para çıkışı gördüm açıkçası. Hani çok büyük bir para çıkışı değil ancak bir para çıkışı söz konusu sevgili arkadaşlar, sevgili balıklar. Size göstereyim şöyle falınızın içine. Hatta şurasını daha çok göstereyim. Sevgili balıklar. Öncelikle kocaman bir ay doğmuş. Yani hani gerçek anlamda böyle uzun zamandır beklediğiniz belki bir haberi alma gibi bir durumunuz söz konusu olabilir. Yani 8'li bir vade çıkmış. Belki 8 aydır beklediğiniz, belki 8 haftadır beklediğiniz bir konuyla alakalı önemli bir gelişme kaydedeceksiniz. Bunu söylemeden geçemeyeceğim. Ve bir kişiyle alakalı böyle daha önce belki çok fazla hakkında laf söz duyduğunuz ya da kafasında çok farklı düşünceler olan bir kişiyle böyle yüz yüze bir görüşmeniz olacak. Bu yüz yüze görüşmenin ardından karşınızdaki kişinin sizinle alakalı bütün düşüncelerini bertaraf edeceksiniz. Sizinle alakalı gerçekten çok farklı düşünmeye başlayacak bu karşınızdaki kişi ve önemli bir konuda da bir uzlaşma sağlanacak hayatınızla alakalı. Öncelikle şunu da söylemek istiyorum. Yani şöyle böyle sanki yüreğiniz darlanmış, kabarmış ama sıkıntılarınızdan da yavaş yavaş kurtulma eğilimindesiniz. Yani daha çok bakmama ya da o sıkıntılara odaklanmama gibi bir durumdasınız. Öyle söyleyeyim. Birazcık hani dediğim gibi içinizden o sıkıntıları def etme yolunda ilerliyorsunuz ve def ediyorsunuz da. Çok güzel bir balık çıkmış. Böyle hani Olur ya, hiç beklemediğiniz bir anda böyle bir kısmet çıkıverir. Öyle bir durum söz konusu. Hani güzel bir balık var ve bu balıkla birlikte de aslında hayatınızla alakalı önemli bir değişiklik söz konusu. Bunu da söylemek istiyorum sevgili balıklar. Hayatında böyle değişiklik arayan balık arkadaşlarım için, duygusal anlamda değişiklik arayan balık arkadaşlarım için böyle sanki uzun boylu, birazcık böyle boynu öne doğru, kafası öne doğru, belki boynu uzun, biraz kambur da olabilir hani ya da böyle öne eğik duran birisiyle böyle karşılıklı bir görüşmeniz olacak. Yeni tanıştığınız bir kişi bu ve bu kişinin size karşı olan duygularından siz şu anda haberdar değilsiniz ama bu kişi size karşı yoğun duygular besliyor. Bunu söylemek istiyorum. Sanki böyle bir karşılıklı bir görüşmenin ardından böyle bir yol çizilecek, yol haritası çizilecek ve sizin belki hani kararınıza bırakılacak durum. Onu söylemek istiyorum. Uzun vadeli planlarınızın olduğunu söylemek mümkün. Hani daha çok böyle uzun vadeye yaydığınız bazı planlar var. Hani şu olsun, bundan sonra bunu yapacağım gibi. 3 farklı plandan bahsetmem mümkün. Belki hayatınızda 3 farklı dönüm noktası olabilir. Bunlar yakın zamanda, hani birincisi yakın zamanda gerçekleşecek. Gerçekleştiyse de ikincisi yakın zamanda gerçekleşecek. Ve son adım olarak da üçüncü dönüm noktasını beklemeye başlayacaksınız. Genel olarak planlar yapıp planlarınızın üzerinden böyle bir yol haritası çizme eğiliminde gördüm açıkçası. Üç kişiyi ilgilendiren önemli bir sorun görüyorum. Üç kişinin hani başında birazcık hani sıkıntı oluşturmuş bir problem görüyorum. Ve bu problemin de aslında uzun vadeli bir problem olduğunu, belki hani çok kısa sürede çözülmeyecek ama çözüldüğü zaman da hayatınızdan tamamen çıkacak diyebilirim. Yani önemli bir problem ve bu problem de hani çözüldüğü andan itibaren artık hayatınızda asla sizi yoğunluk oluşturacak ya da meşgul edecek bir sıkıntı olmayacak. Birazcık zamana ihtiyacınız var ve bu zamanın ardından da bu sıkıntınızın çözüleceğini söylemek mümkün sevgili balıklar. Bir E harfi görüyorum. E harfli bir kişinin size ihtiyacı olabilir arkadaşlarınızdan veya işte tanıdıklarınızdan. Bu Önemli bir konu diyebilirim sevgili balık arkadaşlarım. Bu dönem birazcık sanki bir yalnızlık çekme gibi bir durumunuz olabilir. Böyle birazcık huzur arama döneminde olabilirsiniz. Ve biraz da hani çevrenizdeki insanların açısından düşünüyorsunuz konuları. Ama güzel bir ferahlama dönemine giriyorsunuz diyebilirim sevgili arkadaşlar. Evet. Şöyle. <clears throat> Önemli bir konuda bir kişiyle görüşmeniz var. Bu görüşmenin sizin açınızdan iyi geçeceğini söylemek mümkün. Yani siz aslında bir kişiyi korumak için bir görüşme gerçekleştireceksiniz. O kişinin sizin korumanıza ihtiyacı var yani. Böyle uzun vadeli, belki bu üç kişiyi ilgilendiren sorun demiştim ya. Bu üç kişiyi ilgilendiren sorunla alakalı böyle farklı farklı insanlarla bir görüşmeler gerçekleştirecek olabilirsiniz. Çünkü çok fazla karşılıklı görüşme görüyorum. Yani çok fazla böyle fikir alışverişi durumları görüyorum. Birazcık hani karamsar bir dönemde olabilirsiniz belki. Karamsarlıkların yani bazı şeylerin asla çözülmeyeceğini ya da çözümlenmeyeceğini düşündüğünüz bir dönemde olabilirsiniz. Ama bu karamsarlık aslında sizi geriye düşüren bir şey oluyor. Bunu da söylemek mümkün gerçekten. Çünkü hani genel itibariyle olumsuz yaklaşıyorsunuz. Bu yaklaşımla da birazcık zorlanıyorsunuz. Çünkü aslında bir ay doğuyor. Yani önemli bir aydınlanma yaşanıyor ama genel itibariyle siz daha nasıl anlatayım? Karamsar bakıyorsunuz. Biraz daha olumlu tarafından bakmaya çalışmalısınız diyebilirim sevgili balıklar. Şimdi kahve falımız bitti. Kart açılımına başlayalım. Burayı isterseniz sardırabilirsiniz, isterseniz devam edebilirsiniz izlemeye. Dediğim gibi lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Lütfen bizimle kalın. Ve abone olduğunuza dair bir ekran görüntüsünü aşağıda yazmış olduğum Instagram adresimize gönderdiğiniz takdirde bir sorunuza 3 tane kart açılımı yapıyorum. Ve yorumunu en beğendiğim bir arkadaşıma da bir haftanın sonunda kahve falı bakıyorum. Oo, aşıklar kartı geldi. İlk kartımız aşıklar kartı.
Yenilikler, aşıklar. Daha sonra da aşk kartlarından tavsiye kartları çekeceğiz bu arada. Önce bir açılımımızı gerçekleştirelim. Güzel bir açılım olur umarım. Evet, yine kart düşürüyordum ama bu sefer tuttum. Evet. Balıklar, tembellik çıktı. Tembel miyiz biraz? Ateş grubu çıktı. Bir dönüşüm çıktı. Evet. Kartlarımızı seçtik. Şimdi balık burçları için açılımımıza başlayalım. Sevgili arkadaşlar. Öncelikle bir aşıklar kartı var. Yani hani şu an hayatınızda birisi varsa gerçek anlamda birbirinize bağlı olduğunuzu söyleyebilirim sevgili arkadaşlar. Ancak biraz da sanki durumla alakalı bazı paranoyaklıklar, bazı belki hani düşündüğünüz gibi olmayan konularla alakalı bazı kavgalar ediyor olabilirsiniz. Eğer ki hayatınızda bir kişi de yoksa bunu şu şekilde yorumlayabiliriz. Karşınıza çıkacak olan insanla alakalı birazcık hani belki kötü şeyler duyacak olabilirsiniz ya da duymuş olabilirsiniz. Kötü şeyler duyduğunuz için şey böyle hani nasıl anlatayım? Ya da hayatınızda hani olmayan bir kişiyle alakalı belki kötü şeyler duymuş olabilirsiniz. Ama bu konularla alakalı aslında bunların biraz daha hani düşüncesel anlamda olduğunu ve aslında düşündüğünüz şeylerin sadece bir yani içsel sıkıntılarla alakalı olduğunu söylemek mümkün. Çünkü şizofreni kartı çıkmış. Yani aslında var olmayan bir şeyle alakalı böyle sıkıntılar yaşanıyor. Ve tılsım kartı çıkmış ve tılsımla yani parayı temsil eder. Sizin parayla alakalı önemli gelişmeler beklediğinizi söylüyor aslında kartlar. Ancak bazı konularda tembellik ettiğiniz ve akıntıya kendinizi bıraktığınız için aslında şu anda hani beklediğiniz o maddi kaynakları, maddi gelişmeleri siz kendi elinizle erteliyorsunuz. Bunu söylemek gerçekten mümkün. Çünkü aslında parasal anlamda mutluluk sizin için yakın diyebilirim. Şimdi bir savaşın içindeymiş gibi hissettiğiniz dönemler olabilir aslında. Hani bazı noktalarda böyle biraz kendinizi bazı şeylere kaptırıyor olabilirsiniz ve bununla alakalı da aslında tamamen maddi anlamda, maddi olarak böyle önemli kazanımlar yapmak istiyorsunuz. Böyle çok çaba sarf edip ve bu çabalarınızın karşılığını almak istiyorsunuz. Belki hani iş değiştirmek üzere olabilirsiniz ya da bazı noktalarda önemli atılımlar yapacak olabilirsiniz. Yeni işinizle eski işinizi karşılaştırıyor olabilirsiniz ya da hayatınızdaki kişiyle eski sevgilinizi karşılaştırıyor olabilirsiniz. Eski partnerinizi karşılaştırıyor olabilirsiniz. Bu durumda da birazcık sizi hani nasıl anlatayım, kötü etkileyen şeyler var diyebilirim sevgili arkadaşlar. Yani Joker kartı gelmiş. Bu kart yeniliği, yenilenmeyi ifade ediyor. Hani önemli noktalarda önemli kararlar almanız gerektiğini ifade ediyor. Aslında verdiğiniz savaşın galibi olacaksınız. Yani bir dönüşüm gerçekleşecek. Bu yenilikle birlikte sizinle alakalı önemli bir dönüşüm gerçekleşecek ve araba kartı ile birlikte de yine aslında verdiğiniz kararlarla alakalı önemli gelişmeler yaşayacağınızı söylemek mümkün. Bu da önemli bir gelişmeyle gelişmenin var olacağını söylüyor bize. Ancak sizin bazı noktalarda hani düşüncesel olarak kendinizi olumlu ve olumsuz taraflarını düşünmeye çalışıyorsunuz olayların. Ancak bazen kendinizi hiçlik içinde hissediyor olabilirsiniz. Bazen hani çabalarınızın boşa çıkacağını düşünüyor olabilirsiniz. Ya da evet kazanıyorum ama ya da işte evet bazı savaşlardan galip ayrılıyorum. Evet ben güçlüyüm ama bu güç ne işime yarıyor gibi böyle hani birazcık daha nasıl anlatayım?
Depresif modda olabilirsiniz, karamsar modda olabilirsiniz. Bu konuda sizi olgunlaştıracak diyebilirim sevgili arkadaşlar, sevgili balıklar. Hani olgunlaşmanız için ve ileriye dönük olarak olgunluk kazanmak için bunların size güzel dönüşleri olacağını ve sizi olgunlaştıracağınızı düşünüyorum sevgili balık arkadaşlarım. Lütfen karamsar olmayın. Lütfen kendinizle alakalı kötü şeyler düşünmeyin. Olumlu tarafından bakın hayata. Evet. Şimdi aşk kartlarımızı karıştırdık ve onlardan aldatma diyor. Aldatma kartı çıkmış. Umarım yanlış bir karttır. Kimseyi dinleme, iç sesine güven diyor sevgili balıklar. Hislerinize güvenin, iç sesinize güvenin. Umarım ki hem aldatma çıkıyor hem de güven sorununu aş çıkıyor. Yani bu ne demektir aslında? Biraz önce de çıktı ya, şizofreni kartı ile birlikte aşıklar kartı ve paranoyalar vesaire. Aslında karşınızdaki insanla alakalı güven sorununuzu aşmanız gerektiğini söylüyor kartlar. Onu affet, enerjini temiz tut diyor. Bu da iletişimi olmayan balıklar için çektiğimiz bir kart olsun sevgili arkadaşlar. Çok yakında haber geliyor. Melekler seni duyuyor diyor sevgili balık arkadaşlarım. Bugünkü videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz yorum yapmayı, beğen butonuna basmayı ve bana abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.